Anne olmayı isteyen birçok kadın için doğum sırasında yaşayacağı ağrı büyük bir korkudur. Doğum sırasında ağrı esas olarak rahim kaslarının kasılması ve rahim ağzına meydana gelen basınçtan dolayı olur. Hissedilen ağrı ayrıca idrar torbası ve bağırsaklara olan basınçtan ve doğum kanalı ve vajendeki gerilimden de kaynaklanabilir. Doğum ağrısının mekanizması tüm kadınlarda hemen hemen aynı olmasına rağmen kadınların doğum ağrısını hissetmesi farklı olabilir. Kimi kadın daha çok bel ağrısı şeklinde kasılmalar hissederken kimisi de sanki ishal atakları gibi karın ağrısı hissedebilmektedir. Sizi takip eden kadın doğum hekimi ve doğuma eşlik edecek anestezi uzmanından doğum sırasında meydana gelebilecek ağrıları daha az hissetmek için doğum öncesinde tüm ağrı azaltıcı opsiyonlar hakkında bilgi almak mantıklı olacaktır. Peki bu opsiyonlar nelerdir? Bu opsiyonlar epidural anestezi, spinal anestezi, kombine anestezi, genel anestezi ve kas içi veya damara uygulanabilecek ağrı kesicilerdir. Epidural anestezi nedir? Epidural anestezi artık doğumda kullanılan en yaygın anestezi şeklidir. Epidural anestezi vücudun belli bir bölgesindeki ağrıyı kesen bölgesel anestezi şeklidir. Epidural anestezide amaç tam bir anestezi yerine sadece istenilen bölgede ağrı olmamasını sağlamaktır. Ağrı hissi olmaz ancak dokunma hissi kaybolmaz. Peki epidural anestezi nasıl verilir? İşlemden 1 saat önce 1-2 litre intravenöz yani damardan sıvı verilerek işleme bağlı tansiyon düşüklüğünün önlenmesi sağlanır. Anestezi doktoru omurlarınızı muayene edip epidural kateteri takmak için pozisyonunu ayarlar. Kateterin yerleştireceği yere lokal olarak bir ağrı kesici yapılır. Daha sonra kateter yerleştirilip ilaç epidural aralığa verilir. Epidural anestezi tipleri normal epidural yani kateter epidural aralığa yerleştirildikten sonra ilaçlar elle veya pompa yardımıyla periyodik olarak verilir. İlaçların dozu ve süresi yapılacak olan işleme göre anestezi doktorunca ayarlanır. Kombine epidural, kateter takılmadan önce belli miktar bir ilacın spinal kord etrafına yapılmasıdır. Sonra epidural kateter yerleştirilir. İlaç dozu tekrar anestezi doktorunca ayarlanır. Epidural anestezinin faydaları nelerdir? Doğum süresince ağrı çekmeyip rahat etmenizi sağlar. Yorgunluk ve bitkinlik daha az olur. Sezaryen ile doğum olacaksa uyanık olmanızı sağlar ve doğum anında bebeğinizi görebilirsiniz.
Doğum sonrası ağrı olmasını engeller. Sezaryen ile doğumda bebeğin anestezi ilaçlarına maruz kalmasını engeller. Epidural anestezi komplikasyonları nelerdir? Birçok insan belinden bir iğne yapılacağını duyduğu zaman gerçekten çok korkmaktadır. Ne gibi sıkıntılar olabilir? Kan basıncı da ani düşmeler olabilir. Spinal sıvıdaki kaçağa bağlı olarak şiddetli baş ağrısı olabilir. Epidural anestezi sonrası baş ağrısı %1'den az görülür. Epidural kateteri takıldıktan sonra sürekli yatmanız gerekir. Sürekli yatmak çok nadiren doğumun olmasını yavaşlatabilir. Nadiren titreme, çınlama, sırt ağrısı, bulantı ve idrar yapmada zorlanma da yaşanabilir. Doğum anında ıkınmanız çok kuvvetli olamayabilir. Doğum sonrası ayakları hissetmeme nedeniyle rahat hareket edemeyebilirsiniz. Çok nadiren kateter takılma yerinde kalıcı sinir hasarı olabilmektedir. Epidural anestezi ne zaman yapılamaz? Epidural anestezi bazı durumlarda, tıbbi durumlarda yapılmamaktadır. Bunlar hastanın kan sulandırıcı ilaç kullanması, kandaki pıhtılaşmayı sağlayan trombosit hücrelerinin sayısının düşük olması, kanama varsa veya hasta şoktaysa, epidural yapılacak bölgede bir enfeksiyon mevcutsa veya sistemik bir enfeksiyonu varsa, anestezi doktoru epidural aralığa ulaşamıyorsa veya doğum çok çok hızlı ilerliyorsa, gebe pozisyon alamıyorsa bu gibi durumlarda epidural anestezi yapılamamaktadır.